Merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Altınışık. Aykan'la benim ortak ikinci kanalımızın Aykan'la benim ortak kanalımızın videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz artık benim kanalımdan da video çekeceğiz. Bu Aykan'la benim ikinci kanalımız oluyor. İkinci kanalımız hayırlı olsun ama açmadık, benim kanalımdan yapalım dedik. Açmaya gerek yok dedik. Vlog yapacağım. Ben vlog, ben vlog, ben vlog. Vlog, bugünkü yapacağımız vlog internet sıkıntısı. Bugün sizlerle internet sıkıntısını konuşacağız. Öncelikle size söyleyeyim. İnternet sıkıntısı nedir? Hayatta tek düşman olan şey neredeyse arkadaşlar internet sıkıntısıdır. İnternet sıkıntısı. Oh. Çoğu kişi internet sıkıntısını çözemiyor. Çözemiyor. Çok zor arkadaşlar. İnternet sıkıntısı gerçekten çok zor. Yapamıyoruz, edemiyoruz. Mesela biz ilkokulda böyle, ben ortaokula geçtim, 5'e geçtim. Biz ilkokulda öğretmen bize demişti ki, öğretmen bize şöyle demişti. Elektronik eşyaları hiçbir şey kullanmayın, internet falan kullanmayın. Arkadaşlar yapamıyorsunuz. İlla arkadaşlar, illa bir bilgisayara gireceksiniz. Yani olmuyor arkadaşlar. İlla bir bilgisayara gireceksiniz. İlla bir telefona gireceksiniz. İlla bir şeye gireceksiniz. O tablete gireceksiniz. Arkadaşlar internet sıkıntısını çözemeyiz. Yok, internet yok. Anca internet kafede bulabiliriz. PlayStation kafede bulabiliriz. Bir de bulamıyoruz abi. Neyse bu videoyu burada sonlandırsak mı? Vlog çok kısa oldu ya. Neyse biraz daha konuşalım. Hadi biraz 2-3 dakika daha konuşalım. İnternetsiz bir hayat düşünemiyorum. Ama bu videodan sonra gerçekten düşüneceğim. İnternetsiz bir hayat ne olur? İnternetsiz bir hayat canlandırın. Bir kere az önce söylediğim deneyi arkadaşlar yapmayın isterseniz ama bir ya yapın arkadaşlar ya da lütfen kafanızda bunu canlandırın. Bakalım kafanızda canlandırınca nasıl bir etki verecek? Nasıl bir etki vereceksiniz? İnternet sıkıntısı biliyorum. Hepinizin başa çekemediğiniz bir durum. Ama maalesef hepimiz internet sıkıntısını çekeceğiz. Bu videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz.